Evet, hepiniz yeni bir Adana videosuna daha hoş geldiniz. <laughs> Adana neydeyse. Beyler selamünaleyküm. Bu videomuzun sponsoru Force Drop. Videosunda çekmiştik zaten. Sitenin ne kadar efsane olduğunu gördünüz hepiniz. Birbirinden uygun kasa fiyatları, çok ucuz kasalardan düşürebileceğiniz itemler sadece Force Drop'ta. Çektiğimiz videoda da gördünüz zaten. Ayrıca sitede SDA promosyon kodunu kullanarak da %5 artık yeni kodumuz %35 bonus veriyor. Haberiniz olsun. Bonusunuzu <laughs> alıyorsunuz. O zaman hepinize iyi katlamalar. Evet, bugün yanımda gördüğünüz gibi oynayan bir kafa ve agalar var arkamda. En solda CSGO'nun globali. Onun sağında gördüğünüz gibi bombacı Aziz. Ağzında Rus'ta. Yani ne saçmaladım amına koyayım ya. Onun sağında da tacizci Özkan var, zaten hareketlerinden belli oluyor. Ama tabii ki bu dörtlüden ayrı bir kişi eksik. O kim diyecek olursanız. Sahneye davet ediyoruz onu.
Tamam.
Tala.
Selamun aleyküm.
<laughs> Hareketlere bakalım. Çevir. <laughs> Bugün agalarla birlikte konvoyla nereye gideceğiz? Tabii ki de dövmeciye gideceğiz. Bu arada bütün motorlar yoldan çaldık. Bir tek Talha'nın arabası var. <laughs> Şimdi konvoy şeklinde gidelim, tamam mı? Talha halay başı olsun, biz arkasında tek sıra halinde. Talha bas. Talha işaretledin mi sen bu arada gideceğimiz yeri?
He işaretledim işaretledim.
<laughs> Deten oldu değil mi? Talha baba bas.
Devam ki.
Bas devam ki baba.
Devam.
<laughs> Korna basa basa gidiyor da bir de.
Bir dakika benim avrat arıyor efendim.
<laughs> Yine mi ya? <laughs> Yine mi ya?
Tamam, 1 kilo çilek.
Oğlum çilek yeme.
Mantı mı?
Çilek istemesin.
Mantı mı?
Yengeye söyle çilek istemesin.
La evde. Hele bir dakika, akşama mantı evde yok muydu?
Tuza bat. Bir dakika oğlum. Tuza batırınca içinde böcek çıkıyor.
Sen beni bir daha bu saatte istiyorsun. İşteyim işte. Bu saatte beni arama. O arabanın anasını sikeceğim, bekle. Tamam. Tamam haydi Allah'a emanetsin hadi.
Aziz konvoy konvoy geçme.
Konvoy oğlum, konvoy geçmeyin ama. Ya da siz önde başlayın, ben konvoyu göstereyim. Siz önde gidin. Talha senin dövmen var mı kardeş?
Ben dövme günah geri zekalı.
<laughs>
Canım anam yazdırmış sol koluna.
Geldik mi? Ha, bu arada tabii ki
Arabama niye çarparsın ki orospu, siktir git yaptır bunu.
mahallemizin dövmecisi Mesut abiye geldik. Mesut abi selamünaleyküm abi. Selamünaleyküm abi. Ben oğlum bu ne lan, tövbe estağfurullah. Kızlar izlemesin arkadaşlar. Ben her tarafıma dövme yaptıracağım. Talha yaptırmayacakmış çünkü günahmış. Aa, yeni dövmeler gelmiyor.
Oğlum 23K lan, bunlar çok pahalı.
Kardeşim ben video dışı maden yaptığım için bana <laughs> pahalı değil.
Kardeş ben avradımın dövmesini yaptıracağım.
Aslında bak sonsuzluk güzelmiş de oğlum benim her tarafım kıl ya. Bunu bir epilasyona gitmek lazım. Ha, ben şimdi yine burada uzun sürecek, ben buraları keseceğim.
Aman aman. Oğlum hani biz 1 milyon para veriyordu?
O
<laughs>
Para yok.
da 12 level olunca.
Aramızda fakirler var.
Kanka gül var mı lan gül?
Ya he sen TikTokçu musun ama? Onun şurasında şey yaz, canım anam yaz, hayatımın anlamı.
Kardeşim.
İşte herkes bir iki kere SC'ye bassın, duruşlara bak.
Nasıl iki kere siz? Siz içeride misin?
Gel.
Abi sıra bekleyeceğim amına.
<laughs> Sıra bekliyordu.
Dayı sen bu gece parayı çıkardın ha pezevenk, 5 kişi geldik amına.
Peki ben bunu öldürürsem siz burada dövme yapabilir misiniz?
Yapamayız kanka, öldürme öldürme öldürme.
Tamam. Ben bunun cüzdanını çalsam peki.
<laughs> Oğlum uf.
Adam başı bize 8000 dolardan alsa vay
Ya bu sendeki dızcılık sevda.
Şu <laughs> Oğlum bu sırtımdaki kılları falan aldıramıyoruz mu?
senin amına koyayım ben adam.
Kanka
Kanka yok ki bende,
Kardeşim
niye kıllı yaptın?
sende var sadece o.
epilasyona.
Sen niye kıllı yaptın ki?
Şey yap, lazere gidelim.
Bende mi var?
Gel ilk önce bir lazere gidelim, binin arabaya.
Evet bende yok kıl.
Binin arabaya bir lazer yap.
Oğlum bende full kıl var. Ben bunları nasıl yapacağım? Bacakta falan da var. Ben bunları nasıl yapacağım?
Hadi kızlar lazere gidelim.
<laughs>
Lazere gidelim oğlum, lazer
Sen bende hiç kıl yok.
Lan ciddiyim var ha, yemin ederim epilepsi yok.
epilasyona gidelim. Epilasyon.
Arkadaşlar kapıyı açtım, havalansın biraz. İçerisi taş
He ya.
Oğlum
koktu ama.
İçerisi.
ayak koktu oğlum, ayak amına koyayım. Sanayi koktu la burası.
Ben şu adamı yaptıracağım ya, bu adam çok cool. 25 şunu yaptırayım bir.
Aa harbi lan Sedat'ın kollar kıllı gözüküyor bizde de var.
Sedat kıllı zaten normalde de.
Bakayım.
Oğlum sen doğuştan kıllı.
Lan hayır oğlum, kolumda kıl bile yok benim, çok az var ya, manyak mısın?
İşaretliyorum bak, kola bakalım.
Harbiden lan niye kıllı gözüküyor?
Bilmiyorum ki, onu düzeltmem lazım sonra.
Oyun bozmuş seni.
O şey kanka genlerden sen o ana babayı
Evet kanka
Olabilir,
seçerken.
orada sen anne baba
genlerden de olabilir.
Hatta sen bak Turan'daki kıl kimde var amına koyayım?
seçerken yanlış yap.
Ne yaptın, orangutanı mı seçtin seçerken bu ne?
Geç sırtımdaki şey gözükmeyecek değil mi? Ara sıra dedim hani şey bizi tatile götürür belki.
Kardeş soyunursun moyunursun lazım olur.
Ben.
Hele hele benim ön göğüs bildiğim full kıl amına koyayım. Yumak yani.
Çok merak ediyorum.
Allah belanı versin, dövme gözükmüyor yemin ederim ki.
Kazak gibi duruyor ama.
Çok merak ettim var ya.
Vallahi kazak oğlum, bu niye böyle olmuş?
Özkan.
Ben bunu nasıl aldıracağım?
Sol damacana neydi lan onun ismi? Kedi mi yedin ne yaptın diye ama.
<laughs>
Ne yedin amına koyayım? Kedi mi yedin ya?
Hangisiydi lan? Hangi filmdi ama?
Şeyde kutsal damarı galiba, hatırlamıyorum.
Ölmüş kedi yedi ama.
Oğlum kanka vallahi buna bir baksanıza, yani kıldan dövme gözükmüyor ki.
Sanki amına koyayım berberdeyiz, arkadaşımızı bekliyoruz ya, sikeceğim.
Tala tala gel.
Ben ön göğüsüne bir Meryem Ana yaptırdım. Karnıma da bunu yaptıran baba. Her tarafımı dövme yapacağım. Her taraf.
Kardeşim camiye gidiyoruz, ne karısı.
Vurma vurma.
Ya oğlum vurma geri zekalılar.
Akşam namazına gidiyoruz.
İptal oldu amına koyayım. Piçler.
Malaziz. Malaziz bana vurdu.
La ben kimseye vurmadım, adamı
Ben...
Şuna bak bak, şu göğsümdeki kıllara bakın hele.
vurmadım ki ben. <laughs>
Adam tişörtsüz kaldı ama.
Oğlum içinden çıkmış gibi kıllar. Iy.
Iy, bu ne oğlum?
Oğlum bu niye böyle ya?
Götüne İğrenç
Oğlum
Kadayıf olmuş.
oğlum ya. Kazak gibi duruyor.
Aziz, şey Özkan motorunu al gel.
Ya şuradan bir tur atak da dövmeci geri gelsin ama. Ya sizin yapacağınız işi sikeyim.
Salak Aziz bana yumruk attı oğlum ne oldu?
<laughs> Bir Don Quixote kaldı demiş.
Vallahi ya mahallede şöyle gezi göreseler dalga geçerler ama. Gerçi göremezler ki kıllar ama adam geri gelmiş sakin.
Kardeşim.
Aa ben alta bunu yaptırdım diye üstteki dövme gitmiş. Sol göğüse bu, sağ göğüse de bu. Oo. Bak bir tane kafamın yanına, bak şu saçın yanına güzel oluyor. Oğlum az sessiz olun. <laughs> Şimdi şuraya bir tane S yaptıram. Buraya bir tane diamond. Ha, bir tane enseme bundan yaptıram. Her tarafın dövme olsun abi. Ah o kollara geldik işte. Kola tam şey yaptıracağım ya. Tam dövme yaptırmayı düşünüyorum. Oğlum erkek adam erkek adam kıllı olur.
Ya Urfalı vücut ama.
Çık çık çık.
Götünüze girsin Urfa. Urfalılar isotçudur oğlum.
İsotçuların böyle bir yarrağı.
Eska o karıyı da iyi getirdin ha asla. <laughs>
Şu iskeleti yaptıracağım. Aha bunu yaptırdım. Sol kol tamam. Şimdi sağ kola bir geçelim. Canım anam yazdırsam mı lan? Oy Medusa değil mi bu? Yaptır direkt bunu ya. Bunu direkt yaptır ama. El bombası olsun hadi. Sağ bacağı. Bacaklara da maşallah. Sağ bacağıma da yaptır. Ve karşınızda Joker geliyor.
Bu da olsun. Tamam beyler, ben dövmeleri yaptım. Benim işim bitti. Şimdi böyle bok gibi gözüküyorum ama önce ben bir evime gidem. Üzerimi giyem, sonra nasıl göründüğünü siz o zaman bakın. Oğlum mahalleli beni görmesin lan. Mahalleye ayı girdiler ama. Mahalleye Volkan Demirel gel.
La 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 la. Oğlum.
Senin ananı yaram orospu çocuğu.
Lan salak öyle bir anda kırılır mı söz?
Ananı.
Ya Sedat.
Nasıl pazara yolladı <laughs> seni? Şurada ben hemen içeriye girem de <laughs> mahalle apartman sakinleri görmeden. Kardeşlerimle girem hele içeriye. Bu arada Adana'da bu binayı da yeni aldım. İlk defa giriyorum. İçeride bir hanımefendi bayansı kadın var.
Bir dakika emmoğlu arıyor, bir dakika.
Oğlum şu motorları
Efendim yoldayım, sen ne yapıyorsun dedin? Sedat yeni ev almış ya, hayırlı olsuna geldik.
Tabii dediğin.
<laughs>
Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Abla kusura bakma, çıplak girdik vallahi, artık helal edesin. Dur hepiniz gelin ki ben öyle değişim yapacağım. Değişim videosu.
Geldi Talha geldi.
geliyor şu an. Üf 21. kat üf.
21. kat mı? 10 ekle.
Kardeş anam bu dövmeleri görmesin, ben sana söyleyeyim.
Özkan nasıl yapıyorsun?
Aziz niye öyle geldin ofisime he? Şimdi arkadaşlar sizi şöyle yatak odama davet ediyorum, gelin.
Bu şey var ya hani melekler görünmezdi?
<laughs> Şimdi arkadaşlar ben burada değişim geçeceğim birazdan.
Onu yapak, tamam mı?
Tamam mı? Siz burada bekleyin, bir şey çalmayın. Evde de koşmayın amına koyayım, toz oluyor.
Üf ulan oğlum başım dönüyor.
Oo diyorsun. Bak nerede o? Nerede o başın dönüyor? Nerede?
Gel içeri gel, buraya gel.
Gel gel burada burada.
Sedat sen bunu nasıl içsin lan?
Burada şarap var. Bir tane bir tık aldım ben bundan ya.
Kafam yamuldu la.
Sedat bu bilgisayarlarda ne var? RTX 2070 mi?
Kardeşim orada bir dosya var 68 GB, ona girmeyin.
Bak 3-4 tane hiç şey oluyor.
Başım dönüyor la sabahtan beri.
Oğlum bak içmeyin, onları şeyden getirdim ben. Piçler, izin aldınız mı benim evimde geçerken?
Kardeşim.
Kanka çok vardı ya hepsi.
Özkan yemin ederim var ya bir başım dönüyor vallahi.
Ha.
Aa benim de aynı şu an oldu.
Dur dur benimki de geliyor ufaktan, dur dur.
Kardeş değişim yaptım.
Kaçıncısındasın ben?
Selam.
Değişim yaptım, nasılım baba? Baba nasılım?
Kardeşim mükemmel olmuşsun.
Hepsi <laughs> amını sikeyim, hepiniz içtiniz mi piçler?
Sarı koç.
Eve kusmayın, eve kusmayın.
Gel yatağına kusacağım pezevenk.
Kardeşim çok güzel olmuş. Senden niye iki tane var ki?
Yalnız beyler, yalnız <laughs> Ozan sen dur oğlum, bak sen efendi adamsın, takım elbise giymişsin, sen bunlara benzeme. Bunlar
Kanka bir bakayım
Oğlum
Sedat
tadına merak ettim.
yapmadan.
ya şu
senin sekreteri çıkı çıkı ha, anladın ha? Ben getirin hani.
Ne ya?
<laughs>
Durum çave.
Belki oğlum gel.
Yalnız ben yalnız oğlum amına koyduklarım, minibüs mü bulamışsınız siz dövmece götürmek için? Tekrar dövmece gitmemiz lazım. Benim ensemdeki dövmeyi sildirmem lazım, o çok olmuş.
Tamam hadi gidelim, ben böyle daha
Rahat mısın abla?
Sedat uzaklaştıkça Slenderman'e dönüyor la. Oğlum kim osurdu lan en son asansöre? Yine bindim abi.
Benim siyah nerede? Benim motor oğlum gör, bak kafanız güzelken sürmeyin şunu.
İyi.
Benim motoru çalmışlar pis birisi ya.
Gel gel atla arkama atla arkama atla.
Sen ilerle, senin <laughs> ben sürerim, sen çık.
Benim motor.
Kardeşim kafan ayık değil senin, atla şunu.
Lan senin kafan ayık değil amına.
Benim motoru oğlum bırak o motoru bırak, geliyorum dur. Şşş.
Şimdi kardeş benim arabaya kim biniyor?
Siz bence araba falan kullanmayın. Bak polis gelecek, ceza yazacak.
Tamam bizim kafamız geldi. Tala seninki geldi mi lan?
Yo vallahi benimki daha gelmedi. Ben oğlum benimki korona la, şat attım amına.
Benim oğlum siz.
İt kopuk bunlar. Ben yine az çok efendiyim de bunlar it kopuk.
Ama kimin evinden içiyoruz biz onu?
Harbiden.
Ben onu eve aldırıyorum, o orada süs olsun diye. Aldım ki sen mi içersin? Pezevenk. Milyarlık malı şey yaptın götürdün. Abi sil şunu, gözünü seveyim. Heh tamam.
2.
Bırak o silahı psiko. Amına koydum. Aga ne oluyor aga, bırak o silahı. Hadi sırf senin için ha.
Dur.
Oo
Canım
Sedat.
işte onu yapmayacaktın orospu çocuğu.
Dur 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 dur. Vallahi canım çok az. Dur.
Kardeşim selamünaleyküm. Nereye? Bence şey yapalım. Mahalleye bir gidelim. Bu en son Talayla birisine karşı ben işaretliyorum.
Haritaya işaret koy gidelim.
En son Talha birisine kafa göz girmişti. İşte biz o zaman iki kişilik bir şey yapamadık. İşaret gösteremedik. Şimdi bir toplu bir şekilde gidelim oraya. İşaretledim hele. Hadi yürü.
Öyle gidek kardeş, kim kime ya.
Ben bir camı açtım ya.
Ortalığı da kırmayın lan.
Camı açmayın.
Ha.
Yağmurlu la.
Ya oğlum hava yağmurlusu salak mısın amınım ya? Kardeş şu arabayla düzgün sür sana zahmet.
<laughs>
Kanka çekmiyor ya.
Fuck the police, oh yeah.
Özkan, Özkan elini indir
Ya git git. Normal git.
He.
Özkan. Akıllı efendi ol oğlum. Bir dakika, bu Aziz niye çıplak geliyor, memeklerin ucu duruyor öyle?
Harbiden bu.
Oğlum dövüşe gidiyor.
Biriniz bir silah sıksanız bütün emniyet peşimize takılacak hepimizin, <laughs> gerek yok. Aziz o silahı indir, cebine koy.
Bu arabayı kullanan kişi kim? Bu arabayı kim kullanıyor?
Harbi şu şoför la siktir git lan, şoför değiştir.
Sedat.
Ozan şu arabadan insene. Durdur arabayı.
Tala sen sürsene, Tala sürsün, Tala sürsün, Tala.
Durdur. Durdur.
Oğlum Ozan düz yolda zor yürüyor, sen niye bunu araba verdin?
Durdur. Durdur şunu.
Özkan elime bak.
Durdur şunu.
Özkan elime.
La Ozan şu durdur şunu, beynine sıkar.
<laughs> Hala durdur diyor. <laughs>
Bir durdur.
Özkan elime bak.
Ozan dur işte, dur Tala sür.
Sedat şu.
Duracağım duracağım.
Dur şunu.
Şurada duracağım bekle. Anam.
Lan dur lan şunu pezevenk.
Beyler. <laughs>
Oğlum ne oluyor lan?
Bekle
Silah çekti. Durdursun diye silah çekti arkadaşlar.
Ya şu elini indir indir, elinde el bombası değil mi o? İndir hele bak sakat.
Yok oğlum ne el bombası? Parmak, orta parmak.
La yok lan bomba.
La yok yok Aziz'i diyorum, Aziz'i.
Lan mal bomba bomba benimki bomba.
Oğlum bak bir sakatlık yapacaksın ha, elini içeri koy. Geri zekalı bu sıcakta eldiven takmış, tişört giymemiş ya.
Sana durayım mı?
<laughs> Efendim oğlum yarım kilometre kaldı, şimdi mahalleye gireceğiz ha. Akıllı olun.
Tamam hadi.
Bak ben size
Tamam.
Oğlum bak mahalleye giriyoruz diye arabayı eskittik daha ne olsun.
söyleyeyim Tala, özellikle sana. Tala bak özellikle sana söyleyeyim, sen sinir kontrolün yok. Efendi gibi gidip konuşacağız. Olay çıkarsa mevzuyu çıkartırız, sıkıntı yok.
Tamam hadi.
Tamam tamam.
Önce konuşacağız. Hepimiz medeni insanlarız.
Ben bir şey diyeyim mi? Bir şey.
Lan!
Nedense bana şey gibi geldi.
Oğlum!
Ulan.
Lan arabadan düştüm lan.
Dur lan dur dur.
Allah'ınız yok mu oğlum, düzgün kullan lan şu araba.
Lan kim gitti?
Oğlum daha mahalleye girmedik, ne oluyor oğlum?
Geri zekalı önden tuşa basın, kapı açıldı, çocuk düştü amına koyayım.
Pardon kardeşim yanlış.
Aferin geri
Ya geri zekalı.
Ya şunu yapmayın ya oğlum, elin kolun rahat dursun ya.
zekalılar.
Pardon
Dur dur bekle
Aferin.
arkadaşlar.
Lester arıyorum bekle.
Aferin size, aferin.
Mahalleye böyle girme, mahalle köşecik polisten kurtulak, mahalleye böyle girme.
Ben nereye çekeceğimi iyi biliyorum, sen merak etme.
Ha polis yok yok etrafta. Aha polis geliyor.
Geliyor geliyor arkamızda, çabuk çabuk çabuk.
Sana polis geliyor. Lan geliyor arkamızda, çabuk ol.
Lan
Tamam dur oğlum tamam git git.
Senin gibi şoförün amına
araba git.
Aradım Lester aradım Lester gir gir.
koyayım ben, senin gibi.
Lan
Araba git.
<laughs>
aradım Lester gir mahalleye.
Gece arabaya
Tamam polisten kurtulduk, tamam kurtulduk kurtulduk.
Sen oğlum mahalleye girişimiz olmadı.
Sen ne yapıyorsun lan amına kodumun ayyaşı?
<laughs>
Arabayı fare sandı, soktuğu yere bak.
Beyler selamun aleyküm.
daha geldik mahalleye.
Dur adam gibi giriş yap. Oğlum kimse yok ki mahallede. Tamam oğlum mahalle bizim, dur. Köşeye dur, inelim hele şöyle.
Oğlum babanız bizi, benim sakin olun. Nerede bu ağalar?
Kardeş gelin biz şurada bir hele bir şey yapalım efendi gibi.
Oturak oturak kek otur.
Oturma yok ki burada.
<laughs> Biz niye böyle duvara yazdık?
Kardeşlerimle şöyle bir mahalleyi fethetmişiz. Selfie çekek dur ki. Kardeş poz ver nere? Poz ver.
Yasin.
Bekle poz ver, çekiyorum. Çek, kameraya dön, kameraya. Çekiyorum. Çektim. Dur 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 dur, etrafını sar, etrafını sar.
Selamun aleyküm. Böyle farklı maklı konuşma. Bak ben seninle adam akıllı konuş.
Dur bak bekle bekle. Efendi gibi efe sar etrafını sar.
Tamam tamam.
Silah çıkardı bak, dur dur vurma vurma vurma.
Oha!
Ananı sikeyim.
Oğlum sabah yiğit üstüme mi geldin Hadi.
<laughs> Amına koydum bu çocuğu. Beyler.
01 müziği ver.
<laughs>
Bak şimdi konuşmayı izle, bak burayı izle, bak izle.
Kardeş dur burada dur, tamam bekle bekle. Yavaş, hep birlikte hep birlikte.
Hazır mısınız? O tuvalette iki çocuk eroin içerken yakalandı. Senin bundan haberin var mı? Benim nereden haberim olsun kardeş?
Talha sen buna gel.
Şu telefonu indir hele.
Hele iki konuşma yap
Şu telefonu
Hele o telefonu
hele.
indir bir.
bir indir bak, ben öyle cılız çocukları sevmiyorum.
Heh.
Öyle yamuk bakma.
Ayıktın mı? Öyle
<laughs> Senin
Sen
<laughs> kime
de
Yamuk bakma.
vurayım lan?
amına koyayım.
Amına
Oğlum silah çekin, silah çekin.
<laughs>
Çocuğu yamuk bakma lan. <laughs>
Senin amını.
Oğlum sen niye vuruyorsun eşek?
Şunu
Beyler bu
Tamam dur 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 dur.
indir.
ölmemiş, gelin.
Oy, çok iyiydi. Geliyor geliyor geliyor. Siper al siper al siper al siper al. Gel.
Siper al, siper al, siper
Devamı var lan. Oğlum
Siper al, çatışma
al.
benim mermi yok.
çıktı, çatışma.
Ananı arvadını.
Selamünaleyküm orospu çocukları.
Ona tek attılar.
Amına sindinin hiçbiri sağ kalmayacaklar.
Beyler geliyorum.
Solumuz geldi, solumuz geldi, solumuz geldi.
Bakıyorum sana, çok iyi. Arkamızda sıkan var.
Oğlum çatıya çıkmışlar, çatıya çıkmışlar. Bak bak.
Geçen iki kişi geldik, orospu çocukları bizi buradan aldılar. Götünüzü de şimdi gelin.
Hadi, hadi gelin oğlum.
La polisler de bunlardan ya.
Gel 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 gel.
La polisin o.
Ortaya gel, ortaya gel, ortaya, mekan meydana gel.
Hadi.
Polis geliyor, polisi indir, polisi indir.
Oğlum polis geliyor, polis geliyor.
Sala şuna merhamet et, bu ölmemiş kardeşim.
Gel gel gel, bizim limuzin arkasında siper alacağız gel. Bak limuzini öyle bir çekeceğim ki.
Oğlum limuzin patlar oğlum limuzin.
Dur. Patlamaz. Çık, ben bunu yatay şey yapacağım. Çık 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 çık.
Tamam hadi.
Tam sol yap çabuk, tam sol yap, tam sol yap çabuk.
Kardeşim.
Yolu kapat hadi he.
Heh.
Dur hala vur polisleri.
Ha, dur hele, dur hele.
Siper al, siper al, siper al, siper al. Orospu çocukları.
Gelin lan buraya.
Oğlum mahalle bizim la, gevşekler.
Bu mahalleye bugün vermeyeceğiz beyler.
Hırsızlar.
Beyler benim ölüyorum.
Ölen o hadi.
Tala ölme ha.
Sen de ölme.
Gülme işte ha.
Sen işte o zaman Liberty City düşünsün.
Dur amına koydum bu malı.
Ananı
Oğlum helikopter geldi, helikopter geldi üstte.
Beyler aramızda ajan var, aramızda ajan. Selamünaleyküm
Beyler
Tala helikopteri vur Tala.
kardeş.
Helikopterdeki adamı vur.
Ver geldim.
Helikopteri indiriyorum. Nerede helikopter?
Üstte, sağ üstte.
Tepede. Üf!
Hadi
Mafya
Helal lan sana.
bakayım.
alamayız aga.
Beyler hadi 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 alıyoruz burayı.
Motorlu ekipler geldi beyler. Ay SWAT geliyor. Tepemize SWAT geliyor. İndirdim baba.
SWAT mı?
İndirdim baba.
Oy.
İndir baba, indir kardeş. SWAT geldi karşıda.
Güzel oldu.
Çok iyisiniz beyler.
Sedat sağına bak, Aziz'e bak, Aziz'e bak Sedat.
<laughs> Aziz ne yapıyorsun?
<laughs> Aziz hayatımızı kurtar.
Beni sinirlendirdiler oğlum.
Çok iyi.
Hadi beyler hadi, hadi. Özel polis geldi, özel polis.
Özel hareket geliyor, özel hareket geliyor. Özel polis ne yapıyor? Helikopterler Aziz'de, helikopterler Aziz'de.
Öldü.
Beyler ufaktan arabayı düzlüyorum, tamam mı? Kaçış planı oluşturacağım, bekle. Beni vurmasınlar.
Tamam sen oluştur tamam.
Oğlum yol yok buradan kaçacak. Etrafımızda sardılar. Atla atla Ozan atla. Amını sikeyim, tekeri patlat. Ozan atla.
Kaç.
Atla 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 atla.
Kim o arkamızdaki?
Solumuzdaki kim? Tala çabuk, Tala çabuk. Kafanızı eğ, eğ kafaya, kafaları eğ. Tekerler GG oldu beyler. Şuradan geçersek.
Şu aradan sokarsak.
Özkan seni bekliyoruz. Özkan. Özkan da geldi. Kapatma orayı.
Kanka ben buradan giremiyorum.
Özkan asıl aracı çal.
Geldim.
Geri git, geri git, geri git, geri git, geri git, geri git.
Özkan aracı daha sağlam.
Özkan geri git.
Tamam geri geliyorum. Gel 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 gel. Açtım burayı. Gel gel gel. Geç geç önümden geç, önümden geç.
Çok iyisin, çok iyisin. Atla atla, in atla, in atla, in atla
Geç önümden.
Özkan atla arabaya.
gel.
Geliyorum beyler, geliyorum bekle. Bindim. Bas.
Çok güzel, çok güzel.
Oğlum 5 yıldız oldu.
Oha.
Kimse zorda kalmadıysa silah sıkmıyor, tamam mı? İzimizi kaybettireceğiz. Oğlum o minibüs kaç kişilikti? 5 kişi binebiliyor mu ona?
Kanka bilmiyorum da.
Bence o biniliyordu.
Ananı sikeyim.
Bu ne oğlum?
Amına koyayım.
Beyler hazır mısınız beyler?
X X X.
Bize acil tünel lazım, acil.
Tünellere bakın, map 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 beyler hadi. Navigasyonları açın beyler hadi.
Ölmeyeceğiz beyler. Bugün o mahalleyi aldık, bugün bize ölüm yok kardeş.
Aynen tek arabaya daha güzel oluyor.
Aha otobüs oğlum şu servisi alalım.
Şu otobüsleri çalmak.
Ha? Ya bu 4 kişilik gerçi.
Oğlum sen askeriye mi girdin lan?
Nereye geldik?
Nereye girdin?
Oğlum buraya giremeyecek ki.
Havalimanına girdi ya.
Açılmayacak kapı.
Al şu arabayı, al şu arabayı, sağdaki arabaya at bak gördün.
Oğlum bura niye açılmıyor?
Bin şu arabaya sağdaki.
Açılmaz bura.
4 kişi
Burası açılmıyor.
Uçaklarla kaçarız oğlum, çok güzel plan.
Hadi hadi uçaklarla kaçalım ya.
O Tamam ben kalırım,
Bir kişi kalacak beyler.
Aziz.
siz gidin. Ben kalırım, siz gidin.
Solda uçak var. Solda uçak var.
Solda cip var, gel.
Aziz.
Alın arabaları, alın arabaları.
Geldim geldim geldim.
Aziz sen sola tamam sen.
Ha solda uçak var. Bekle ben uçak kaldıracağım.
İki tane var, iki tane var. Gel gel gel, iki tane uçak var.
Yo bir tanesine mi oğlum bir tanesine.
Bin bin bin. Özkan öne bin.
Özkan atla, Özkan atla.
Yo, arkaya bindim ben de, tamam hadi.
Öldüm ben.
Hadi lan Özkan, hadi lan.
Hadi lan, hadi lan.
Kafalara in, kafalara in.
Aziz devam et, Aziz devam et, Aziz devam et.
Aha jet var. Beyler jet var.
Kaldır şunu.
Aha jete gelin jet.
Bin jete, bin jete.
Atla atla,
Aziz kaldır şunu.
Ver binecek misiniz?
onlar gitti, onlar gitti, onlar gitti. Bir atla atla, biz gidiyoruz, biz biliyoruz, siz gidin.
Aziz kaldır şunu çabuk.
Beyler çabuk, beyler çabuk lan, çabuk oğlum çabuk.
Beyler binemedim, binemedim.
Bindim.
Bindim.
Helalsin lan Aziz.
Bas lan bas.
Kanat gitmesin.
Biz de kalkıştık.
Beyler biz kaçıyoruz.
Kaldırıyorum,
Biz de
Bak Sedat
kaldırıyorum.
geliyoruz, biz de geliyoruz.
otele döndü olay.
Kaldırıyorum.
Takip et Sedat bunları. Bir tane adayı işaretleseniz adaya gidelim beyler.
Ne tarafta?
Hemen işaretliyorum.
Bunlar şu öndekiler değil mi?
Hemen işaretle.
Beyler
Evet evet bizimkiler.
Ta en sağa gitme bak şuraya şuraya.
en yukarıda en yukarıda yukarıda Aziz işaretledim, oraya git tamam mı?
Oğlum yukarıdan uçmaya çalış, yukarıdan uçmaya çalış, füze vurmasınlar.
Helikopter alanı var ya yukarıda, en yukarıda.
Bak Aziz benim de işaretlediğim yer.
T'ye bas şu ayaklarını şey yap.
Sağınızda helikopter var, sağınızda helikopterler var. Biz yakalandık beyler.
G'ye mi basayım?
Alıyoruz alıyoruz, sen de hadi Sedat bura.
Hangi adaya gidiyoruz lan?
Ben işaretledim.
Bak haritanın en
Beni takip et, beni takip et.
Sen işaret edin de biz nasıl? Seni kaybettim ki, bu nerede?
Aziz en üst dinlesene.
Kanka
Aziz'i takip etmen lazım.
Aziz haritanın en üstünde küçücük ada var bak. En üste çık adaya, o adaya gidelim.
işaretlesene Talha.
Tamam tamam işaretledim, oraya gidelim. İşaretledim en yukarıda.
Oradaki adalara doğru gidelim. Ta en haritanın en üstünde.
Tamam. Beyler biz polisten kurtulduk, haberiniz olsun.
Biz kurtulamadık.
Bizimki de sekiyor.
Bekle kurtaracağız biz de şimdi az kaldı.
Biz kaçınca arabalara geçeceğiz.
Adaya yakın bir yerde beni indir, ben size araba getireceğim.
Kurtulduk biz, tamam biz kurtulduk.
O zaman havalimanına dön, havalimanına dönün, havalimanına dön.
Aynen aynen.
Havalimanına şu sol taraf askeri.
Havalimanı zaten solumuzda hemen.
Tamam biz iniyoruz.
Oğlum irtifa mı kaybediyoruz, bu nasıl iniş?
Kardeşim sen merak etme, bu uçağı Selo Baba sürüyor.
Sedat bura havalimanı olmayabilir, haberin olsun.
Ciddi mi? Askeri alan mı?
Evet. Sanki.
Emin misiniz?
Havaalanı oğlum işte.
Oğlum
Oğlum burası askeriye olabilir lan.
Aziz sen ne yapıyorsun?
Baksana askeriye soldaki.
bir dakika.
Oğlum burası askeriye.
Bakayım.
Askeriye buraya girmek.
Harbi oğlum bura askeriye, manyak mısınız amına?
Askeri.
Koğuşlar var, görmüyor musun?
Adam.
Tamam dönüş al, dönüş al, dönüş al. Bak şu gördüğün sol tarafta açık alan var ya Aziz. Bak şu çöl tarafı. Oraya iniş yapacaksın. Gördün? Sağda sağda.
Neresi?
Bak havalimanını işaretliyorum Sedat, oraya gidelim.
Dur dur biz iniyoruz. Bak helikopter işareti var, gördün mü ileride?
Ben sizi görmedim ki, siz neredesiniz?
Yukarı yukarı yukarı.
Gördüm gördüm.
Oğlum ölürüz, yukarı kaldır biraz.
İşaretliyorum Sedat, işarete.
Kaldır, ölürüz amına.
Yukarıdan başka nereye indireceğim ama?
Heh dümdüz ileride indir.
Ölmeyin ha, şş, ölmeyin ha.
Bak uçağı düzelt bir yere çarpmayacak şekilde. Sonra ESC'ye bas, haritada gör bizimkileri.
Tamam bekle bekle.
İndir buraya.
Aşağıda haritanın sağ aşağısında bak.
Biz indik beyler, biz indik.
Oğlum biz adaya gelmişiz zaten. Gelmişken adaya inelim amına.
Okey.
Harbiden aynen aynen.
Tamam
Zaten
O zaman gelirsin.
biz arabayla geliyoruz. Biz arabayla geliyoruz.
Ha.
Ama bu işte bu o biraz sıkıntı.
Biz buraya nasıl indireceğiz uçağı?
O benim biraz şoförlüğüme kalacak.
Tamam.
Hadi kardeşim yapabilirsin bunu hadi. O kadar başardık, polisleri atlattık hadi.
Bir de biz helikopterle de gideriz lan. Burada helikopter vardı.
Aslında şu çevre... Aa bak dümdüz gitsene, orada şey var.
Kardeşim.
Beyler biraz zor gibi
Aziz.
Burada helikopter var mı?
ama.
Helikopterle gideceğim.
Biraz daha
Yapacaksın yapacaksın hadi.
Aziz, Aziz bana bak.
Ha.
Bir tane araba bulmamız lazım.
Ha.
Beyler bu benim için zor bir görev olacak ama <laughs> başaracağım.
Oğlum bunlara araba lazım. Adada araba bulamazlar. Sen istiyorsan git.
Biz adaya inmiyoruz, plaja ineceğiz.
Biz ölmezsek ineceğiz bir yere bir şekilde.
Nereye iniyorsunuz?
Yo yo ölmeyiz ölmeyiz.
Dur dur Sedat ayarlıyor şimdi onu hadi.
Dur nerede olduğunuza bakayım da geleyim yanınıza.
Hadi lan. Hafif sola oğlum. Hafif sola.
Aldı aldı.
Hadi başarabiliriz hadi.
Oğlum bağır oğlum. Hadi. Hadi.
İndi lan vallahi var ya pamuk pamuk gibi indirdi.
Girdi abi, şaka mı?
<laughs>
Hem de diğer uçağı.
Helal lan sana.
Baba. Bak.
Beyler buradan da Türkiye'ye. Buradan da Türkiye'ye.
Beyler size 5 kişilik araba aldım. Geliyoruz 5-6 kişi.
Haydi bakayım oğlum var ya Allah belanı versin, gidin uçak pilotu tutun benim gibi böyle şey yapamam. Beyler biz sizi bekliyoruz, haberiniz olsun.
Peki Sedat yok mu bir Akdeniz?
Woo! <laughs> Ya şu bir de bir kere de şu ateş yakınınca.
Ak
Ay beyler güzeldi gerçekten, sağlam bir iniş yaptık. Ben bu kadar iyi pilot olduğumu bilmiyordum.
Kardeşim mükemmel indirdin ya. Eline koluna sağlık.
Harbi bu arada ya.
<laughs> Pamuk gibi indi anasını satayım. Bunlar ne bileyim mi? Yeni ayakkabı aldım, hızlı koşayım. Kardeşim gelin şurada bir elimizi ısıtalım ya. Ben şöyle parmaklarımı ısıtayım.
Üstümüzde helikopter var lan.
Aziz gir işte.
Benim ben.
Azizler gelmiş.
Allah oğlum siz onu havada nasıl değiştirdiniz?
Havada değil lan, havaalanına indim.
Oo, helal lan size. Yavaş oğlum yavaş, taş mı sektiriyorsun ne oluyor?
Beyler bir benim özenle indirişime bakın, bir de şu piçin yaptığına bakın.
Tala geldin ha.
Allah 4x4 ile geldim ya.
<laughs> Allah. Evet bugün o ne lan? Birisi düt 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 bir şey yap.
Bu ne lan?
Tala onu
C4 mü attı lan biri?
Lan biri bomba döşemiş.
birisi bomba mı atmış buraya?
La bir şey yapmadık, yapmadık.
Lan biri bomba döşemiş.
Ya birisi komiklik yapacak, video sonunda patlatacak değil mi?
Bir şey yok oğlum.
Amına koydum. Evet
Çek çek video
İnşallah ölür.
bugün agalarla gördüğünüz gibi.
bitmeden çaktırma.
Oğlum bu bomba patlayacak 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 geri zekalı.
Bir şey pat. <laughs> Oğlum bir şey patlıyor kaç lan. Lan bir şey patlıyor kaç.
Aziz senin babanın amına.
Evet bugün agalarla birlikte gördüğünüz gibi gittik Hürriyet Mahallesi'ni aldık. Ondan sonra polislerle çatıştık. Polisten kaçtık ve mükemmel bir uçuş sağladık. Sonra bu adamıza geldik. Hürriyet Mahallesi bizimdir. Bizim kalacaktır.